Ahirette nimetlere karşı ülfet yok. Dünyada ülfet var. Her gün baklava yediriyorsun. 3 gün sonra ya böyle bir kuru soğanı getir de şöyle yumrukla bir basak, vurak da taamın lezzetini alalım. Ahirette ülfet yok. Çünkü ahirette her bir meyvenin tadı diğerinden farklı. İkinci yediğim meyve birinci meyvenin aynı değil. Üçüncüsü de ikincinin, beşincisi de dördüncünün, yüzüncüsü de 99'un neyi? Farklısı. Demek dünyaya ait meseleler kırılacak şişeler hükmündedir. Şimdi bu cümle bizi nereye götürüyor? İhtar ediyor. Hayatı baki için çalışınız. Hakiki lezzet, hakiki saadet, hakiki sürur bekadadır, ebediyettedir, cennettedir. İşte mümine verilen bütün bu cihazatların bu kadar mükemmel ve muhteşem olmasının sırrı azimi bunları yüzünü ahirete, bekaya çevirtmek içindir.